Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yorumlarda, D M'lerde bir sürü yerden E-Devletimize kadar ulaştı. Neden YouTube videosu çekmiyorsun diye. YouTube videosu çok meşakkatli bir iş arkadaşlar. Biz Instagram'a çekiyoruz, paylaşıyoruz. Seviyorsunuz, izliyorsunuz. Okeydir ama YouTube gerçekten çok uğraştırıyor. Bir de birkaç proje çektik. İçimize sinmediği zaman da paylaşmıyoruz. Şimdi bugün yine çok farklı, hep arabalardan ilerledik. Motor çeksek bile böyle bir mobilet mi denir, motor mu denir buna?
Peugeot bunlar. Mobilet Peugeot aynen.
Ha, buna, bu direkt Peugeot. <laughs> Daha önce birçok araba videosu çeksek de bu tarz bir konu hiç çekmedik. O yüzden de çok ilgimizi çeken bir konu oldu bizim. Şimdi yanımda Hasan abi var, Hasan Tansuk var. Hasan Tansuk'la beraber bir Peugeot inceleyeceğiz. Bunun yapım sürecini en başından en sonuna nasıl oldu, ne gibi maliyeti oldu, bu bir hastalık mı ki bana kalırsa bir hastalık ki muhtemelen Hasan abi de öyle olmasa <laughs> bu kadar bu motor üzerine uğraşmazdı.
Yani kara kaşına kara gözüne değil.
Hasan abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu motorun hikayesi nereden başlıyor?
Bu motorun hikayesi o zamanlar sene iki bin on beş falan, yaşım on dört ya da on beş olması lazım. Şimdi yalan konuşmaya gerek yok. Günün birinde yaz günü böyle evin içinde oturuyordum. Ben ne yapabilirsin ki köy yerinde başka?
Aynen.
Bir motor sesi geldi dışarıdan. Baktım babam. Kahvenin o zaman parasıyla üç yüz lira bir tane bunun vişne çürü dediğimiz yüz beş olan. Bir tane bunun benzeri motor aldı geldi. Baba bunu nereden aldın falan. İşte dedi buralarda binmek için aldım geldim. O zamanın merakıyla tabii bunlar iki zamanlı motor. iki T dediğimiz. dört zamanlı motor dediğimiz günümüz motorlarından farklı. Az bindik motora. Tabii bilmiyoruz o zaman. İşte benzine yağını az koyduk. Motor bir hafta demedi, şurada evin az ilerisinde kilitledi. Ondan sonra motor burada atıldı. Motoru üç yüz liraya aldık. Ne yapsak ne yapsak, çevrede bilmiş hiçbir şey yok. Yani olabilecek en dip şeyi düşün. Motor hurdacıya gitti bile. Kurcalama şeyimiz olmadı. Zaman geçti. Şimdi içinde bir heves kaldı, merak kaldı. Aradan yıllar geçti. iki bin yirminin yazında pandemi zamanı yatağından Hidayet diye bir arkadaşımdan beş lira ben aldım geldim. Soymaya başladım. O zaman buradan Deniz abi de çok selam olsun, Deniz Durmaz'a. O dedi ki ben sana yardım ederim. Bu işlerde geçmişim var. Sen dağıt, beraber toplarız. Ben motoru dağıttım. Ama A'dan Z'ye karambole söküyorum ne varsa. Hiç umurumda değil. Kırılan kırılmış vidası hiç umurumda değil. Motoru dağıttım. Bir iskeleti kaldı böyle. Hani bunlar falan yok. Boyadık. Yani kendim boyadım, amatör. Şimdi takmaya geldi iş. Elektrik kablosunu nereden çekersin? Motoru nereye takarsın? Nasıl takarsın? Hiç bilmiyorum. Deniz abi arıyorum. Deniz abi açmıyor. Demirci o da işi yoğun.
<laughs>
Haklı. Kurcalarken ben motoru iyi kötü topladım. Onun fotoğrafları duruyor. Onları da atarsın gösteririz. Topladım. Zaman geçti. O motorum yüz üçtü. Bunlar iki motor. Bu yüz beş. Motor kısmı yani. Biri yetmiş cc, biri elli cc. Yani bunu güçlendirme çok detayları var. Bütçe meselesi. yüz cc'ye kadar çıkartabiliyorsun. Yani P C X'e kafa kafaya bile gidersin.
Sana bir şey, bu arada hiç dışarıdan baktığın zaman yüz C C'ye çıkacak bir motormuş gibi de durmuyor. Yalan yok çünkü küçük bir motor. Yani şimdi baktığın zaman dersin ki bu yetmiş C C, yani bir ellilik motormuş gibi izlenim veriyor ama dediğine göre yüz C C'ye kadar ha.
Benim motorum yetmişlik. Yani ama önü açık.
Ha, ha, yani bu gider yani yüz C C'ye kadar gider.
Sonsuz güç. Hepsi gider. iki T yani Mobilet Peugeot dediğimiz Bunların cross dediğimiz motorun hepsi iki T olan motor, hepsi sonsuz güç. Açılır gider.
Hmm.
Biz motoru topladık. yüz üçtü, on beş on beş karbüratör. İşte kendi çapımızda yapmaya çalışıyoruz. Bir zaman sonra Deniz abiyi buldum. Abi dedim böyle böyle eksiklerimi halletti, toparladı. Ona bindik. Hayli zaman bindik. Yalan yok. Bir sene kadar o motoru öyle bindik. Şimdi eşim dostumla görüyorum. Eşim dostum dedim hani bu Facebook'ta o zaman hala da olduğumuz gruplar var. Orada bakıyoruz ediyoruz. İştah kabarıyor. Neler neler var. Hani kromajlar, nikelaj jantlar ama benim motorum yapan yapıyor.
Evet, yapan yapıyor yani.
Bilen yapıyor işini, hakkını veriyor. Benim motorum, fotoğrafını gösteririm size. Hani motor demek bunun yanında hiçti. Ama bir mimarın kalfalık bir de ustalık şeyi var, dönemi var. O benim kalfalığım.
Ama hiç bilmeden toplamışsın o motoru.
Hiç bilmedim.
<laughs> Şey hani vidaları nereden söktüğümü bir ben bir Allah biliyordu.
Karambol. Aynen öyle.
Şimdi sadece Allah biliyordan sen gene toplamışsın o motoru.
Buradan motoru çalıştırmak için abartısız yüz metre maraton koşusu yapıyordum. Bilmiyorsun çünkü yani <laughs> ince ayarlarını bilmediğin için. Zaman geçti. Ben dedim bu motoru soyacağım bir daha. Bir daha toplayacağım. Bu sefer hani bildiğim kadarıyla eşimden dostumdan gördüğüm, öğrendiğim. O zaman soydum onu yine. Gittim bu sefer boyasını söktüm. İki sene falan öyle idare ettim. Dedim sökmüşken bu motorun yüz üçü işte motor kısmını komple değiştireyim. yüz beşe yani yetmişliğe çevireyim. Bunun için de bütçe lazım. İşte karbüratörümüz var on dokuz on dokuz. Bugün üç milyar. Deli para. Yani bir diyafram dediğimiz yaprak kutu klape var. Şu anda üç bin dört bin lira arası orijinalleri. Hatır gönül derken, çevre derken sadece şu gördüğün taban kısmını bana mal etmesi on beş bin lirayı buldu. Şu motor kısmı sadece bak yumruk kadar.
Sadece şurası daha bunun boyası, üstü, ekstra şeyleri yok.
Sadece şurası. Hiç daha yani şey yok yani, ucuz şey yok. Buradan Mithat abime çok selam olsun, Aydınlı nikelajcımız. Bu motorun gördüğüm bütün jantıdır, işte debriyaj kısmıdır, motorun polisajıdır, nikelaj parlatmışlarını o yaptı. Ona borçluyuz her şey. E şimdi maddiyatından hiç bahsetmiyorum.
Allah razı olsun.
Bu işler biraz da manevi yani.
Tabii.
Motoru topladık biz. Boyasını falan attım ben ama bu sefer adam akıllı boyadım. Yine kusurum vardı. Yani her zaman illaki bir hatam.
İlla tabii tabii.
Topladım o motoru. Eski malzemelerimi kullandım ama. Bütçem yoktu. Bu jantları o zaman parasıyla sadece jantları altı bin liraya aldım. Bunun daha lastiği, şambreli, ıvırı zıvırı çok. Yani iş.
Allah, Allah bereket versin.
Bunun yanında bir de iş yaptırmak.
<laughs> Güzel para harcamışsın.
Buradan motor deriz biz. O kasnak, bu kasnak ona ait. Sadece kasnak bin lira. Mesela bulmak da mesele. Mesela kara borsa dediğimiz olaya geliyorsun bazen. Adam alıyor malzemeyi yok çekiyor. Değerleneceğini biliyor. beş liradan koyuyor köşeye. altı ay sonra bir çıkarıyor bin lira, bin iki yüz lira.
Bin lira.
Çarpı iki.
Ya bir de şimdi şöyle bir şey var abi. Şimdi çarşıya, pazara, sokağa çıktığın zaman şu motordan kaç tane görüyorsun? Şimdi az olan değerlidir her zaman.
Hiç yok. Bu.
Şimdi bunun parçası da değerli, kendisi de değerli.
Tabii canım. Bu benle, ben ölürsem bile bu benim eserim olacak. Bu dünyada kalacak.
Ya bu satılacak bir motor değil.
Asla. Yani paha biçilmez benim gözümde.
Benim anladığım kadarıyla.
Hiçbir şekilde paha biçilmez. Zaman geçti. O motoru topladım. Şimdi bunlarda iki, de, iki tip şasi var. Bir balon depo dediğimiz bu.
Hmm.
Bir de dar. O da aşağıda, onu da göster. Balon depo dediğimiz olay bu. Yaptık madem dedim ben. Bunun bir tık daha üstü olsun. İyice pişireyim kendimi. Malzeme toplamaya başladım. Eski malzeme bir daha nikelaj yaptırdık. Maşası, boyası bu hale getirdik. Nasıl geldi? Yaşadığımız, gördüğümüz izlenimler, araştırmalarımız. Bu hale getiriyorsun ama mesela o zamanlar kız arkadaşım vardı. E motoru sen benden daha çok seviyorsun. <laughs> Alakası yok arkadaş. Buna vakit ayıramıyordum. Ben itfaiye personeliyim. Son iki haftadır evden, işten eve geliyorum. Spora gidip geliyorum. sekizden on ikiye kadar akşam bununla uğraşıyorum. Balon depo halinde gerçekleştirdim. Şimdi öbür depoyu eski şasiyi yani öyle diyeyim. Depolar kaldı bizde. Dar şasi dediğimiz. Onu Doruk kardeşim istedi. Abi satma dedi. Şimdi benim gözümde o da satılmaz aslında. Hayatta vermem. Çok hatırı geçen bir insan olması lazım. Neden satılmaz? Bunlar benim için manevi. Hatırı gönülü geçtim. Bir de kıymetini bilene gitmesi lazım. Bütçe kısmı umurumda değil. Bütçe bir şekilde halledilir. Mesela bunu her zaman yapıyorsun ama tek başına yapmıyorsun. Buradan Fethiye'deki Gürkan abime, Oğuz kardeşime, bunlara selam olsun. Gecenin on ikisinde adam mı aramadık, yataktan mı kaldırmadık? Abi şu nasıldı, bu ayar tutmadı. Karbüratörün memesi, yan memesi, bunlar nasıl olacaktı? Kaç defa Oğuz hatta daha düne kadar Oğuz aradı. Daha sabah görüştüm bu sıkıntım.
İşte.
Hiçbir zaman da Allah razı olsun herif. Hayır demediler. Telefonu yüzüme kapatmadılar.
Allah razı olsun. Ya işte dediğimiz gibi arkadaşlar, her vidasında emek olan bir motor. Gerçekten çok emek harcanmış. Hatta emeği geçtin. Zaman çok kıymetlidir. Zaman harcanmış bir şey bu. Yani bir parayı harcamaktan daha zor bir şeydir aslında zaman harcamak. Dediği gibi yani kız arkadaşı varken benimle ilgilenmiyorsun, motora daha çok ilgileniyorsun'a kadar gitmiş konu.
Ya zaten o yollar bitti. O konular hani hiç açmaya gerek yok.
<laughs> Yani oralara kadar gitmiş yani konu. Çünkü dediğim gibi yani sabah sabah bir mesaili bir işte çalışıyorsun. Akşam eve geliyorsun, motorun başına geçiyorsun, motorla uğraşıyorsun. Yani gerçekten her insanın yapabileceği bir şey değil. Şahsen benim yapabileceğim bir şey değil.
Bu bir hobi. Tamamen hobi. İçinde yoksa sana ben para versem bu işi yaptıramam.
Yapamaz. Yapamaz.
Yani anlamıyorum. Evet, bu ne der? Bazı insanlarımızın gözünde bu külüstür dediğimiz, işte antika dediğimiz. Mesela bir tane günümüz gençlerinden getir, kız ve erkek fark etmez.
Antika.
Koy yanına, bakar kalır, anlamaz. Anlamasını da beklemem. Ama saygı duymasını beklerim. Neden dersen bir emek. Bana saygı duyma arkadaşım. Benim yaptığım işe saygı duy.
Ya ben bu motorları şeyde hatırlıyorum. Ee, bu iki bin sekiz iki bin dokuz zamanlarında dayımda vardı bir tane bundan bizim memlekette.
Bu
O pedallı dedim, hani sana pedalları sordum ya bunu.
ben pedal ettim, görüntü kötü diye.
Yani sen gör <laughs> görüntü güzel.
Tercihine bağlı. Takması beş dakika.
Değil mi? <laughs> Ya onda dayımda vardı. Bir aralar bayağı bir uçtu gitti. Bunlar sonra bir anda piyas- piyasadan silindi hepsi.
Milas değil, bütün bütün Türkiye'nin, dedelerimizin, büyüklerinin damında bir tane ya mobilet vardır ya Peugeot var.
Vardı.
Daha düne kadar muhtarlar bile Peugeot ile mobiletle geziyor.
Aynen. Vardı. Aynen vardı. Herkese bir tane vardı.
Her yerde var. Şu köyü gezdireyim sana, kapı çalayım, nokta atış bulurum.
<laughs> Bulursun.
Eskiler biner kahveye gitmek için, markete gitmek için. Ama bizimkisi tamamen hobi amaçlı.
Böylesi yok bu arada. Şu temizlikte ben görmüyorum. Şu anda ben Ben memlekete de gidiyorum.
Yani buralarda yok.
Ben aslında Çorumluyum. Memlekete de gidiyorum. Memlekette de yok bundan. Milas'ta da yok. Ben ilk defa zaten Hasan abinin yanında gördüm motoru. Yani şu temizlikte, şu şeyde daha piyasada kalmadı. Yani bu dediğimiz gibi bu bir hastalığa dönmüş bir hobi. Yani şu şekilde binen daha yok.
Bu işin ocağı aslında tüm Türkiye. Mesela Konya, Mersin, Adana. YouTube'a bak, Adana Peugeot, Antep Peugeot yarışları yaz. Bu motor üstüne yatıp da rüzgar ivmesi dediğimiz onunla yüz yetmiş yapan var.
Hmm.
Doblo ibresi bile.
Var.
Bu videolar YouTube'da duruyor. on iki on üç senelik videolar. Adam yani sonu yok. Açabildiği kadar açıyor. Bugün hakkını verenler dediğimiz adamlar gelsin. Bu P X'te binilen yüz ellilik motorlar var ya, hepsini şamar manyağı yapar.
Yapar.
Bu bir dünya gerçeği.
<laughs> Var.
Çünkü bunda devir sınırı yok. Kayış döndükçe arttırdıkça bu yolunu alıp açıyor.
Şimdi P C X'lere baktığın zaman yani motorun yapacağı güç belli.
Buna mantığını çalıştırırsan, silindirin içindeki şeyleri oynarsan, yani ne kadar güzel beslersen bu sana o kadar uzar. Tabii bunda kilonun da önemi var. Ben doksan beş kilo sporcuyum. Bunun üstüne altmış kilo bir adam bindir. Böyle uçtuğunu görürsün hani.
<laughs> Uçak şeye kalkıyor.
Ayaklar yerden
<laughs> dört yüzde uçak kalkıyor, üç yüz yirmide gidiyor.
O zaman önce şeyi sorayım. Bu bildiğim kadarıyla sende bir yerde dededen gelmiş, dededen kalmış.
Aynen.
Şimdi önce şunu sorayım. Senden toruna geçer mi? İkincisi de dededen bu iş sana nasıl kaldı?
Benden torunuma geçer mi? Nasıl geçer? Benim genetiğimin çok sağlam alması lazım.
Ha, senin genlerini alırsa geçer diyorsun.
Bizim dede kesimciydi, dağ işçisiydi. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım, işte şunu böyle olursa böyle yapacağım derken bana çok şeyler kattı. Yani tamir tadilat üzerine, elim anahtar tutması üzerine. Allah yattığı yer mekan cennet etsin. Teknik bilgi oradan geliyor. Kafa yorma dediğimiz, ayar dediğimiz, yani bu motor alıp binip gidemiyorsun. Hani günümüz motoru gibi. Şuradan çalışayım da koşayım, yani evime gideyim demiyorsun. Bunun bir ayarı var. Bunun bir besleme sistemi var. Aynen. Yani biraz da kökten gelen, dededen gelen miras dediğimiz.
Ya abi aslında şöyle denilebilir. Yani birçok insana dededen arsa kalır, mal kalır, mülk kalır ama çok nadir insanlara dededen böyle bir miras kalır. Bu bence aslında baktığınızda paha biçilmez bir miras.
Yani bu, bu bugün geldi. Arka sele dediğimiz bu parça.
Ya beni sabah aradığında dedin parça alıp geleceğim dedim.
Aynen. Parçayı alıp geleceğim. Son parçam buydu. Bu Eren abiden, pardon, Eren değil kardeşim, Mithat abiden geldi. Küçük bir parça gibi gözüküyor. Yani bunu parlatmak ne kadar zor olabilir bilemez. Ama buna adam bir vakit ayırdı. Bunun eski, bunun aynısının eskisi var.
Hı hı.
Aşağıda duruyor. Gösteririm. İkisini yan yana koyalım. Şu an güneş vuruyor. Güneş vurmasa da parlatırım ben. Hiç sıkıntı değil.
Hı hı.
Şu an bak olduğu gibi parlak. Bu bir hastalık. Hava yağmurlu. Göründüğü üzere zaten Milas'ta dışarıdan izleyen olduğundan orası sevgi saygılar. Türkiye geneli yağmurlu. Ben bunu hayatta yağmurlu hava dışarı çıkaramam. Benim bu jantlarım, nikelajlarım her zaman temiz kalacak.
Hatta az önce başladık içeride çekim yapalım. Ben dedim ki abi dedim içerisi mi içime sinmedi. Dedim bir yer bakalım, dışarıda bir yer. Dedi Samet dedi yağmur yağıyor falan. Dedim abi dedim hani kameralarda bir şey olmaz yağmurdan dedim. Motor ıslanır <laughs> Samet dedi. <laughs> O zaman dedim bir şey diyemem.
Olmaması lazım. Yani bunu toplarken Bodrum'da görev yapıyorum ya. Milas sanayisine uzağım. Gidemiyorum sekiz altı çalıştığım için. Sanayi öğle arası geçiyorum. Burada akşamdan toplarken mesela şu vida mı eksik, somun mu eksik? No'dan kağıda not al. Eğer okul hayatımda bu kadar not alıp çalışsaydım yani şu anda belki bir tıp bitirmiştim. Belki bir avukattım veya bir savcıydım. Ama avukat savcı olsaydım belki bu işlerle uğraşamazdım.
Uğraşamam.
Bilinmez. Ama ben hayatımda memnunum sorarsın. Ben bu işlerle mutluyum.
Evet abi ben özellikle bir de şeyi çok sormak istiyorum. Şu an çok da parça bin lira, arka iki bin lira, o üç bin lira, o beş bin lira, o altı bin lira. Şimdi biliyorsun ki babalar bütçe konusunda bir der hani oğlum hiç oldu mu?
Yani
Boş işlerle uğraşma, niye bunu yapıyorsun gibi.
babalar her zaman, genelde hepsi yok, her zaman bir evladının iyiliğini ister.
Kesin.
Para biriktirmesini ister, yatırım yapmasını ister.
Kesin.
Ben girişken bir insanım. Yani bundan, bunu gördüğü zaman şekeri fırlıyor. Hani sevmediği için değil, karşı geldiği için değil. Oğlum yeter artık yani bu üçüncü motor topladığın ettiğin, nereye kadar uğraşacaksın? Sonu yok. Bırak şu işleri. Allah akıl fikir versin. <laughs> Ama hani böyle sinirle söyleyeyim, saman alevi. Beş dakika sonra ne yaptın? Gittin motorda yanaya gelir.
Ama şu anda duyduğunuz bir ses var. O sesi dinleyince arkadaşlar şu an az önce dinlediğiniz sesten sonra insan bir der ki hani o sesi dinleyince geçer o ya.
Ya ben şey var, nasıl diyeyim?
Ben ilk defa duydum o sesi.
Ben çalışırım. O rolantisi hani onun bile hastası var.
O put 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 vuruşu değil mi?
Meşelik taksideki arkadaşım Eren Aktaş, Akmalı. O da sever. Ya şimdi bu komik gelecek de söylemesi. Ben açarım iki tane bira, şu çalışsın ben içeyim abi. Beethoven beşinci Senfoni'nin orkestrası halt yemiş benim için. Yani umurumda olmaz.
Ya bir davul zurna sesi zaten ya da böyle <laughs> sesi.
Bundan rahmetli eniştem var. Mekan cennet olsun İbrahim Aygün. Onun bir mobilet dedim. Bu Peugeot, o mobilet. Teyze ol dedi, motoru toplayalım bütçeden elden elden ne geldikçe dedi. Toplayalım abi, sıkıntı yok. Ali oradan selamlar olsun. Topladık motoru. Onu da boyadık aynı şekil. Ha, ne oldu şimdi? O binmez ama kaldırdı bir köşede duruyor. Dekor.
Ne korsan?
Binmek için değil, baba yadigarı. Tamamen baba yadigarı. Ben de dedemden yadigar birikimleri birleştirdim. Hevesimi birleştirdim. Böyle bir eser koydum. El alem üstüne başına kıyafet alır. Gider bir kahvede, kafede oturur takılır. Ben onlardan çok feragat ettim. Sırf bu şeylere seviyeyi toparlayabilmek.
Şu görüntü için değil mi?
Şu görüntü için benim için yeterli. Ben üstüme yazın eşofman ne bileyim şort almam, ayakkabı almam ama şunu toplayayım yeter ki şu bitsin. Ha, bundan sonra sekiz on iki çalışmak yok. Gece eve gelince işim kafam rahat. Buradan hemen ondan sonra duş, yat.
Bitti artık. Karşısına geçersin, şöyle bakarsın, izlersin.
Bu evin içinde duruyor. <laughs> Odamda duruyor. Komik
İşte arkadaşlar hastalık dediğimiz buradan başlıyor. Şimdi şu alet evin içinde duruyor. Bildiğiniz az önce baktık biz odada bildiğin kenarda duruyor.
mezara kadar gelecek olan bir şey. Ha, hayat ne getirir ne götürür bilinmez. Herkes yaşlanıp ölecek diye bir şey yok. Ha, bu video zaten sizlere bir hatıra olarak kalacak. Ne zaman şey yapacağınızı bilmez miyiz?
Ya bu aslında herkesten çok abi. Şimdi ben bu izleyicilerimiz belki izleyecekler. Belki yemek yerken ses olsun diye açacak, izleyecek. Beğenecek, geçecek. Aslında bu senin hani az önce dedim ya toruna kalır mı diye. Torun belki tablette oynarken evde senin bu videolarını izleyecek. Bu aslında bir baktığın zaman bu tarz videolar biz çekiyoruz arkadaşlar. Bunları biz araba videoları çekiyoruz ki ben hatta şu konuya da değineyim. İşte Instagram'dan az biraz bilenleriniz vardır arkadaşlar. Sosyal medyada biz bu işleri paylaşıyoruz. En çok aldığım yorumlardan bir tanesi bu araçları neden çekiyoruz? Neden bir insan arabasına, neden bir insan motoruna, Peugeot'suna video çektirir? Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Şimdi bir gün çok güzel giyinmişsinizdir. Manzaralı da bir yere gitmişsinizdir. Dersin ki ben bir fotoğraf çekileyim. Ben bunu Instagram'da paylaşayım. Niye paylaşırsın bunu? Sevdiğin için, kendini beğendiğin için. Şimdi biz bu videoları çekerken aslında araçlarımızı beğendiğimiz için, araçlarımızı sevdiğimiz için çekiyoruz. Ya insanlar çünkü bunu anlamayan, bunu arabasına bu denli bağlılık duymayan, aracına bu denli bağlılık duymayan insanlar bunu yadırgıyor. Bu yadırganacak bir konu değil aslında. İnsan sevdiğini paylaşır. İnsan kendini beğenir, kendisini paylaşır. Ailesiyle fotoğraf çekilir, ailesini paylaşır. Yani sosyal medyaya baktığın zaman beğendiğin şeyleri paylaştığın, beğendiğin şeyleri izlediğin bir yer. Yani bu araba videosunu veya bir Peugeot videosunu izlemek garip geliyorsa izlemeyebilirsiniz. Bunu geçersin, gidersin. Ama bu bir sevgi göstergesi. Yani insan ya şöyle düşünün, çok fazla masraf yapmışsın ve bu motorun üzerinde çok fazla masraf var arkadaşlar.
Hatıra olarak kalacak.
Bu hani manevi olarak duygu besliyor ama bu maddiyat meselesi. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu maddiyat meselesi. Bu adam bu maddiyatı yapmış, göstermiş, çok da güzel olmuş. Şimdi yıllar sonra baktığı zaman en azından geriye dönüp baktığında elinde bir görüntü olması insanların hoşuna giden bir şey. O yüzden bu yadırganacak bir şey değil ki sadece ben değil birçok arkadaşım bununla ilgili yorum alıyor. Adam arabasını paylaşıyor, milyon izleniyor. Ya aslında hani baktığın zaman makyaj videosu çekenler araba videosu çekenler kadar izlenmiyor sosyal medyada. Hani onlara da sorarsın niye makyaj videosu çekiyorsun? Niye kendini paylaşıyorsun diye, ama araba daha çok izleniyor baktığın zaman. Ya bu dediğim gibi insanın sevdiğini paylaşmasıyla, kendi geriye dönüp bir hatıra bırakmasıyla alakalı bir durum. Benim karşıma bir kombin videosu, şimdi erkeklerde de var kombin videosu yapanlar, onlara da destekliyoruz. Tabii ki de bu sosyal medyada içerik üretmek emek isteyen bir şey. Kendimiz için içinde olduğumuz için biliyoruz. Onları da destekliyoruz ama benim izlediğim bir şey değil. Benim karşıma Peugeot videosu çıkar.
Benim karşıma araba videosu çıkar.
Yani benim keşfet zaten bunlarla dolu.
<laughs> Değil mi? Benim karşıma bunlar çıkar.
<laughs> Sanayi bu.
Ha, yani arada bir karşınıza bir araba videosu çıktığı zaman far görmüş tavşan gibi şaşırmayın.
Başka bir şeyim yok. Jandarma mensuplarımız, emniyet mensuplarımız bazen denk geliyor yolda binerken. İşte durduruyorlar, bakıyorlar. İşte ehliyet falan değil konu. Nasıl yaptın? İşte nasıl oldu?
Onlar da şaşırıyor aslında.
Nereden buldun? Şaşıracak. Görmediği için şaşırıyor. Çok matah bir şey olduğu için değil.
Aynen.
Ama bir bu yarış motoruna binen çocuk olsa işte sıradan bir şey geliyor ona. Ama bunu gördüğü zaman retro dediğimiz eskilerden kalma merakla yaklaşıyor.
Ya aslında şey hesabı arkadaşlar, az olan kıymetlidir. Bundan yok. Bundan piyasada çok fazla yok. O yüzden bu kıymetli. Bunu tabii ki de işte gören şaşıracak, gören kafasını boyun kıracak yani, anladın mı?
Yani
Baktığın zaman yanından geçerken lan bu neymiş ya diye bakacak.
pahalı olan başka, kıymetli olan bambaşka bir şey.
Kesinlikle. <laughs>
Yani bunu hiçbir şekilde. Günümüzde dost dediğimiz olay fazlasıyla azaldığı için yani böyle şeyler mesela ben göçüp gitsem yani ölsem Allah gecinden versin. Bu motora gözü gibi bakacak yeğenim var Polat. Her türlü bakar. Ben ona dedim çünkü oğlum benli bensiz bir şey olur bu motora sahip çıkacaksın.
Bir şey olur.
Ben sana diyorum şunu böyle parlat bunu böyle yap demiyorum. Sadece üstünü kapat dursun kalsın. Sahip çık. Emanete sahip çık.
Ben şimdi diyorum arkadaşlar, şimdi yanlış anlaşılmasın. Ben dedim hani Milas'ta ben görmedim dedim. Muğla'da da görmedim diyorum. Ben bayağıdır böyle bir şey gerçekten görmüyorum. Ha var mıdır? Vardır. Ki sen diyorsun var diyorsun.
Fazlasıyla var yani.
Ha var. Şimdi o arkadaşlar da yanlış anlamasınlar. Muhtemelen vardır. Evinde sağında solunda olan, hatta gene aynı titizlikle toplayıp bakan da vardır. Ama hani e, bunu şey olarak algılamayın. Ya sen niye bir tek bu adam mı Milas'ta var diye algılamayın. Bunu da hani buradan söylemiş olalım. Çünkü illaki biliyorum bu video yarın bir gün önlerine düştüğü zaman ya hani sanki bir tek ondan var muhabbetini de yine yaşayacağız.
Aynen. Eleştiren de olacak.
Ha, bu zamana kadar yaşadık, yine yaşayacağız.
El sıkan da olacak. Ben hiç fark etmez. Benim herkese kapım açık.
<laughs> Onların da emeklerinize yine saygımız sonsuz. Buradan da onu da söylemiş olalım.
Şey var ya, hani bu işin benim gözümdeki değeri yeni evlenen çiftlerimiz oluyor. İşte Ege'mizin düğünlerinde, Milas'ın şeyinde bilirsin yöresel bilezik. Şuraya kadar, bileye kadar bilezik.
Aynen. Şuraya kadar. <laughs>
Veya yeni bir evlenme teklifi almış kızın parmağındaki tek taş yüzük. Nasıl ışıldıyorsa, o bilezik nasıl parlıyorsa, o onun için ne kadar kıymetliyse bu emanet de benim için o kadar kıymetli baba. Gerisini vur gitsin.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün geçirdik Hasan abi. Çok güzel tatlı bir sohbet geçirdik. Çayısını, çayını kahvesini içtik.
Her zaman.
Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar bu bir hobi, bu bir hastalık. Çok güzel de bir keyif. Ben gerçekten daha şuraya oturana kadar, senden bunu canlı canlı dinleyene kadar bunun farkında değildim. Yani bu işte sosyal medyada gördüğümüz gibi bir şey değilmiş.
Ben şimdi yirmi altı yaşına geliyorum. yedi Mayıs doğum günüm. iki bin yirmi yirmi altı diyeceğim artık. Şaka maka ben bu işe başladım on bir sene olacak.
<laughs> Of, güzel güzel zamanlar abi.
Bak on bir sene. Bu benim ilk babamın aldığını sayarsak iki, üç. Üçüncü şeyim.
Daha da gider gibi bu senin.
Bir mimar vardı, adını unut. Mimar Sinan'ın bir camisi var. Kalfalık, ustalık diye ayırıyor ya.
Hmm.
Bu da ona benzer.
Bu ustalık gibi bir şey artık değil mi?
Bu, bu artık benim için son durak. Ustalık.
Bu ustalık.
Ha, <laughs> bundan başka motor yaparsam zaten <laughs> o olayı da siktir edebilirim. <laughs>
<laughs> Buradan da babaya çok sevgiler. Lütfen oğlunu, o senin oğlun, onu sahiplen. <laughs> Bir motor daha yaparsa.
Baba ben senin kanınım.
<laughs> Arkadaşlar dediğimiz gibi videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz çok güzel, çok tatlı bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki videolarda, yeni içeriklerde Instagram adreslerimizi aşağıdan daha yakından takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Adını geçiremediğim videonun heyecanıyla, ben bir oyuncu değilim, illa ki heyecanım olacak. İsmini unuttuğum kim varsa, fikir aldığım, yani bir yorum yapan, işte şunu şuraya tak, bunu buraya tak, abi şu motor şu renk olsun diyen, aklıma gelebilecek her şeyi bir renk tonunda bile yardımcı olan boyacıma bile buradan herkese teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkesin Allah razı olsun.
İzlediğiniz için vakit harcadığınız için teşekkür ederim. Samet kardeşimin yardımcısının ayağına sağlık.
Allah razı olsun. Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere.